Değerli öğretmenlerim ve değerli öğrenci arkadaşlarım. Bugün sizlere sağlıkta yapay zeka derlememizin sunumunu yapacağım. Ben Mustafa Özkan ve arkadaşlarım Alperen Kilercioğlu, Berkant İnce. Danışman öğretmenimiz Doçent Doktor Mustafa Agah Tekindal. İnsan olarak çok hızlı bir dönüşüm dönemi içinde bulunuyoruz. Bu hızlı dönüşümün en büyük getirilerinden biri olan yapay zeka, bilimde meydana gelen gelişmelerden belki en etkilisi olma konumunda. Hedefi düşünce süreçlerini, öğrenme yeteneklerini ve bilgi yönetimini taklit etmek olan bilgisayar biliminin bir dalı olan yapay zeka, son yıllarda deneysel ve klinik tıpta daha fazla uygulamalı bulmasıyla dikkat çekiyor. Eczacılık, ilaç keşfi, bireysel sağlık gibi birçok alanda kendine yer bulan yapay zeka, getirdiği yenilik ve kolaylıklarla bizler için vazgeçilmez bir unsur oluşturuyor. Sağlıkta hizmet süreçlerini yeniden yapılanarak hem daha kullanışlı hale getiriyor hem de maliyetleri düşürüyor. Tanı ve teşhiste doktorlara ortaklık ediyor. Hekimler yüzlerce yıldır tıp sanatını en iyi şekilde sürdürmekte ve antik çağdan bu yana hastalar sağlığına kavuşmak için doktorlara değişken beklentilerle gitmekteydi. 20. yüzyılın sonlarına doğru zamanla gelişen teknolojinin sağlık bilimiyle etkileşim halinde bulunmasıyla doktorların ve sağlık hizmetlerinin beklentiye bir ayak uydurması gerekti. 21. yüzyılda karşımıza çıkmaya başlayan yapay zeka, hayatımızın hemen her alanında olduğu gibi sağlık sektöründe de büyük bir dönüşüm başlattı. Bireysel sağlıkta yapay zeka. İlaçlar nanoteknolojiyle tasarlanmakta, kişileştirilmiş tıp uygulamaları yaygınlaşmakta ve sağlık hizmetleri gün geçtikçe hasta merkezli hale gelmektedir. İlaç keşfinde yapay zeka. Makine öğrenme girişimlerinin birçoğu ayarlanmış ve etkilenmiş ufak veri gruplarıyla çalışırken, derin öğrenme uygulamaları basit, düzenlenmemiş verilerle çalışır ve çalışması için devasa bir veri hacmi gerekebilir. Genom düzenlemede yapay zeka. Yapay zeka, sinir bilimden ve beynimizden elde ettiği bilgilerle genom düzenlemenin bazı sorunlarının çözüm aramakta. En yaygın ve diğer genom düzenleme araçlarına göre daha ucuz olan CRISPR-Cas9 teknolojisi DNA üzerinde kalıcı değişiklikler yapmaktadır. CRISPR-Cas9 bunu DNA üzerinde değişiklik yapılmak istenen bölgede çift zincir kırıkları oluşturarak yapmaktadır. Beslenmede yapay zeka. Beslenme kişinin fizyolojik gelişimine göre karşılaması gereken temel ihtiyaçlarından biridir. Gelişimin devam etmesi, yaşam tarzını değiştirmesi ve hastalıkların önlenebilmesi için ihtiyaçlara göre beslenme düzeni oluşturması gerekir. Fizyoterapide yapay zeka. Fizyoterapi doğuştan gelen hastalık veya kazalar sonucu meydana gelen kas hastalıkları gibi fiziksel zorluk yaratan durumların çözümünü amaçlamaktadır. Yapay zeka ve süper insan. Süper insan, yapay zekanın belirli bir konuda ortaya diğer insanların çıkaracağından daha iyi bir iş ortaya çıkardığı yapay zekadaki gelişmenin sınıflandırılmasındaki aşamalarından biridir.